Need for Speed Most Wanted. Make sure you do all your races on the streets, drive safely and responsibly, and wear your seatbelt.
OyunÇak kanalının yeni videosuna herkes hoş geldi. Bugünkü videomuzda Need for Speed'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. bölümdeyiz. 3. bölümde de bundan bir önceki bölümde Sonic'i yenmiştik. Şu her seferinde şu girişte, şu introda heyecanlanıyorum ya. Sonic'i yenmiştik. Şimdi de sırada Taz vardı. Taz'a ulaşmak için kara listedeydik. Yani bu hikaye modunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum ama hemen bilmeyenler için de bir özet geçeceğim. Bizim şu görmüş olduğunuz güzeller güzeli BMW aracımız vardı. Yeni bir şehre gelmiştik. O şehirdeki sokak yarışçısı insanlarla yarıştık. Sonra Razor diye bir adamla yarıştık. Bu adam bizim arabamızın ayarlarıyla oynadı. Yarışırken bizim aracımız bozuldu ve yarışı kaybettik. Bu adam da bizim arabamızı ruhsatına yarışmıştık tabii ki. Arabamıza el koydu. Nasıl hızlı konuştum ama. Ne diyordum, unuttum. Hızlı konuşmaktan unuttum bak. Arabamıza el koymuştu. Tekrar sonra biz içeriye girdik. Polisler bizi yakaladı vesaire falan. Sonra çıktık içeriden. Bir tane kız sağ olsun bize yardım etti. Yeni bir araba almamıza yardımcı oldu. Biz de şimdi kara liste diye bir liste var. Razor en başında. Şimdi sırayla herkesi o kara listedeki yenip Razor'a ulaşmaya çalışıyoruz. Kariyer modu dedik. Kariyere devam et dedik bakalım. Serbest gezintiye devam diyelim. Aracımızı böyle biraz modifiyelemiştim. Çok bir paramız pulumuz yok. Nos'u hangi bu el freni? Aynen, Nos buymuş. Tamam. Çözdüm. Şu kamerayı aynen, şu iyidir. Hemen bakalım, Taz'la yarışacağız şimdi. Buradan değildi ya. B miydi? Aynen. Yarış olayları. İlk yarışları yapalım bir. Tamam. Haydi bakalım. O kara listedeki adamlarla da yarışmak için belli başlı şeyleri yani şehirde şimdi sıfırdan başlıyoruz her şeye. Belli bir saygınlığa ulaşmamız gerekiyor. Bakalım bakalım. Tabii bu anlattıklarımın hepsini biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Efsane oyun, ananı satayım. Direksiyon setiyle oynamak biraz zor bu oyunu. Ne yaptım ben? Yanlışlıkla el freni sıktım NOS'a basacağım diye. Yetişiriz şimdi, çok sıkıntı değil.
Kestirme de varmış. Kestirmeden geçeymişiz iyiymiş ama. Bu arada kanalımız 53 abone olmuş. Şu an videoya başlamadan hemen önce baktım. Aman tanrım dedim. <laughs> Ben şuraya bir geçsem. Böyle daha rahat kullanıyorum. Aracın önünü daha rahat gördüğüm için herhalde. Dışarıdan çok rahat kullanılmıyor. Ya ben kullanamıyorum en azından. Şu amcayı da bir geçtik mi? Hayır. Oha, ne oldu? Tırın altından geçtik lan. Aa, geçebiliyorduk değil mi bu oyunda? 3 turmuş. Neyse yarışı şey yaparız ya. Ya bu kadar kötü oynadığıma bakmayın. Aslında yani klavyeyle vesaire daha iyi oynuyorum ama. Şuradan soldan gideceğim. Ne diyordum? 53 abone olmuşuz. Teşekkürlerimi sunuyorum o 53 kişiye. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ne yapıyorsun Emice, ne yapıyorsun? Orada frene basılır mı ya? Bakalım yetişebilecek miyiz? Hiç adapte olamadım şu an yarışa. Hop. Dönüşleri bir tık geç algılıyor. Yani şimdi birkaç yarış sonra biraz daha alışmış, elim alışmış oluyor. Hadi. Nos nos nos. Abi önümü göremiyorum. Yani yılından, yapım yılından ötürü 2005'ten dolayı sanırım. Biraz böyle bir direksiyonu benim çevirmemle oyunun algılama arasında böyle bir süre farkı oluyor. O yüzden biraz sıkıntı oluyor. Bu klavyeyle daha çabuk adapte olabiliyordum. Yani şu an biraz daha iyi gibiyim. Yani kaput kamerasında oh, iyi kurtulduk. Kaput kamerasından mı sürmemi istersiniz ya da dışarıdan mı? Abi nasıl göz göre göre gittim adama arkadan çarptım ya. Aşağıdaki yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir önceki videoda direksiyon setiyle nasıl oynadın diye bir yorum gelmiş. Yani ben ekstra bir şey yapmadım. Oyunun kendi özelliği arasında var sanırım.
Adam da arkamızda hemen ya. Yapıştı, bırakmıyor. Son tur, bunda yenilmemem lazım. Hayır ya, hayır ya. Tam kap... O abi git. Tam kaptırmış gidiyorum. Yapmasam şöyle hatalar 10 numara 5 yıldız olacak ama. Şuradan aradan fıyıttıralım. Süper. Hadi bakalım. Haydi haydi. Vallahi geldik. As. Ya gerçekten yapılır mı ya? Hayır ya. Hayır ya. Son anda ya. Son anda ya. Hayır ya. İkinci bitirdik. Gördünüz mü o olan olayı? Aman tanrım. Aa, kafayı yiyeceğim.
Multiple vehicles moving at a high rate of speed were just seen southbound on Riverside Drive.
İlla yenmemiz lazım değil mi?
Requesting units head up.
Bir daha mı yapacağız? Hadi hemen bir daha yapalım. Polis de geliyor. Şuraya girsek ya hemen. Aha, polis geldi. Haydi bakalım, biraz da sizle oynayalım.
I'm on that speeding vehicle call. I think I got him. Stand by.
Şehre bayağı hasar vermemizi istiyor.
Yeah, confirmed. It's a vehicle code 3 chase.
Ya abi gelmiyor ki. Gelecek mi bugün? Hadi biraz oynayalım ya.
Officers on the pursuit call.
Gel gel.
Suspect vehicle was last seen westbound past the bus station.
Buradayım. Heh.
Containment to be set up a 10-block radius.
Oyun camiasının en böyle sıkıntılı polisleri bu oyunda sanırım.
Stand by for update.
1085, I need a hand over here.
O polis amcamıza elveda dedik.
4 Sierra 20. Detailing units now.
Aa, önümüzde de bir tane belirdi var. Ya ilk seviyeleri çok sıkıntılı değil ama ya o yarışı, demek ki yarışı nasıl kaybederim ya? Son anda mal gibi gittik, vurduk oraya. Zaten bir benim başıma gelir böyle şeyler.
Units be advised, suspect was last seen westbound past the bus station.
Polis bey lütfen gel. Tamam ben gideceğim sen gelmiyorsan. Hayır ya.
Call is still code 6. Switch over to TAC 2 for quadrant setup.
Heh.
There he is. Okay, I got him. On his six and rolling.
İş tamamlandı.
MVA! He ran my car!
Bir tanesini tamamladık.
Gonna block his lane. Slow this thing down.
Hadi hadi seviyemiz artsın biraz.
Advise you to put together a roadblock.
Oha ne güzel yanlayamadım.
Everything I throw at him.
Oğlum polis geliyor.
Just ran a Chevy car.
Dışarıdan süreceğim biraz ya.
Dispatch, I'm gonna need some more backup. Driver's giving us a lot of trouble.
Roger, Sierra 20. I've got ground units clearing up en route.
Şu dışarıdan sürmeye alışmam lazım.
Get ready on the quadrant. I lost my visual.
Ananı satayım. Şu duvarlardan, ağaçlardan ne istiyorsam. Yavaşlayayım var. Polis amcalarımız yetişemiyor bize. Haydi haydi. Aha, burada da varmış. Gel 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 gel. Şurada da bir yanlamayı deneyeceğim bakayım. Yanlayamadım. Nasıl yanlayamadım ama?
Charlie 2, please update situation.
I'm trying to stay with him.
Kapı çaldı şu an.
The guy's causing me a lot of problems. Hold on.
Oyuna kısa bir ara vermek zorunda. Hayır hayır hayır, yakalanmayalım. Bir dakika bir dakika, açıklayacağım bir dakika. Tamam. Aman Allah'ım, ne olmuş la öyle? Oyuna kısa bir ara vermek zorunda kaldım. Kapı çalmıştı da ona baktım.
Repeat, more recovery.
Şuradan girsek ya.
All right, let's get on it. Give me everything you got, dispatch. Just hold him there. Hold him there. Come around.
Oğlum hemen de etrafımızı sarıyorlar ya. Kapı çaldı, bir ona baktım geldim. Oyunu durdurdum. Kaydı durdurdum.
Through the park. He's,
Hayır ya, ben şu ağaçlardan ne çekiyorum abi? Yakalanacakmışım gibi bir his var şu an ama. Bakalım kaçmayı becerebilecek miyiz? Buralarda özlemişim be. Ne diyordum abi? Heh. O kapı çaldı. O yüzden kaydı durdurdum. Bir kapıya baktım geldim. Polisler de sarmış o ara etrafımızı. Ha, 3 polis görevinde yapmışız. 2500'de ikramiyemiz olmuş şu an.
Dispatch 1033, 1033. Give me everything you got.
Hadi kurtulalım artık ya. Çok uzadı.
Copy that, Sierra 20. Units have details and are en route.
Haydi bakalım polisler. Yettiniz. O ben gidip gidip böyle kafalama nasıl giriyorum bu arabalara ya? Çok sinir bozucu. Şuradan bir uçmayalım mı? Yanmayalım mı Ertan? Buradan da Ali biçime selam olsun.
Oh, vehicle just went airborne.
Birkaç manevra yapıp kurtulmak lazım. Şimdi yukarıya gideceğim. Ya da gitmeyeceğim. Bak yine kafalama giriyoruz adamlara ya.
La git, arabanın zaten tavan çökmüş, hala peşimde dolanıyor ya. Bir git. Yıldım artık şu polislerden, hadi. Tamam, yaptık bütün görevlerimizi.
3, get more units on this.
Roger that, Sierra 20.
Ananı satayım, nasıl ıskaladım ya. Nasıl oynayamıyorum bugün bu oyunu. Şurada fabrika gibi bir şey vardı, bir şey. Girebiliyorduk.
MVA, he's still bolting through the bus. Suspect MVA, I got him.
Şuradan dönmüş olalım. Ya bilerek de yapmadım ha. Şu benzinliği patlatmak istiyorum şu an. Anca öyle kurtulabilecekmişim gibi bir his var.
He's running a block.
Bakalım denk getirebileceğiz mi? Patlama sesi ne kadar tatlı geldi ya. Hala geliyor. Hadi tamam polis amcalar, güldük eğlendik.
Blew by me, I'm on it.
Güzel yanlamadım mı? Yanlamadım. Ben nasıl sinir oldum şu an kendime. Hadi ya.
This guy just spun a 180. I'm trying to stay with him.
Ha, demin yarışı yaptığımız yer. Daha o yarışa Allah'ım nasıl ikincilikte bitirebiliyoruz ya?
This guy's pulling away from me. I might lose him.
Peşimizden de ayrılmıyor.
Stand by. I need more backup. He took out my cover units.
2 minutes away. They are code 3. Hang in there.
Çöp kutuları da ne kadar ağırmış, itemedik arabayla.
Units waiting just ahead of your pursuit. Can you confirm? We are authorized to use any means available for this guy?
Hop, o polis arabası da gitti. Şurada bekleyeyim mi artık ya? Aa, arkamızda bir tane daha var. 5300 olmuş ikramiye. Bu ikramiyeyi alıyorduk sanırım. Aha, o da gitti. Hadi ben bekliyorum artık. Şöyle bir...
Stand by. Lost visual.
Dur bir sakinlik ya. Heh.
Units heading up to the call.
Keşke hayatımızda da böyle şu sakinlik barı gibi dolsa ve sakinleşsek.
Be advised, suspect was last reported northbound through the Camden interchange.
Aha, polis geliyor.
Supervisor confirms quadrant to be set up.
Aynen ha, gerçek şu an hayattaki gibi oldu. Gel buraya gel. Şerefsiz. Git la. Onlar da gitti. Bekleyeceğim şurada ya. Sakin. Sakin. Ha, yine geliyor. Gel. Gel.
We just spotted him here. We're moving in.
Lan biz sakinleşemedik. Şu yarışa da sinirim bozuldu zaten.
All units go to condition 2.
Ne oldu? Seviye atladık herhalde.
They're trying to slow him down with a 1075 here.
O Mustang'li polisler mi gelecek ya? Aa, şu kayanın arasında beklesem ya.
O oraya gidiyor. Geliyorlar.
Cover units be advised, vehicle was last reported northbound through the Camden interchange.
Vallahi geliyorlar. Dur dur dur. Gelme. Aha geldi.
You have a green light to go ahead and set up a containment.
I need more backup. He took out my cover units.
Hay bin Feyzullah.
They're a few minutes away. I'll get an update on another channel.
Gir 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 gir. Ya Allah'ım, şu ağaçları bilerek mi koydunuz be? Bilerek koymuşlar. Koca oyun yaptılar ya, bilmeden koyacaklar. Aa, ben burada bu adamı öldürürüm. <laughs> Çarpamadım. Orada orada takıl. Buraya da gelmez artık polis herhalde.
Cover units be advised, suspect was last seen heading northbound through the Camden interchange. SWAT should be set up in the surrounding area. Call is still code 6.
Roger that. This is,
Hadi hadi dol dol artık ya, gayet sakinim bak. Oh, şu an çok sakinim.
this guy is a street racer, but it's not our party.
Vallahi mis gibiyim.
Send EMS to our 24.
10 numarayım, fenayım.
I got a suspect surname, McCray.
Ve doldu.
Given one, Ronald Street name, Ronnie.
Hele şükür ya. Şehri olan ve 8 dakikadır adamlardan kaçıyormuşuz ya. Ha Mia.
Hey, what's up? It's Mia.
Ne haber? Görünüşe göre Rezal etkinliği size yapmıştı.
Looks like Razor's keeping tabs on you. I guess he never figured he'd see you again.
Sanırım sizi bir daha görmeye aklından geçirmemişti. Şu andan itibaren onun omzunda bakma fikrini beğendim.
I like the idea that he'll be looking over his shoulder from now on.
Onun buraya yerleşmesine izin vermeyin.
Keep laying it down out there.
Daha sonra arayacağım. Okey.
I'll call you later.
Sağ ol. Size gerekebilecek bir iyi koşuydu.
Nice run. All right, here's the deal. Razor's left the borough. He's racing in Rockport. To get to him,
Tamam tamam, ilerleteceğim. Şu deminki yarışı bir kazanalım. Aynen, şu yarıştı. Şu yarışı artık kazanmak istiyorum. Haydi. Ben biraz daha alıştım. Ya son anda demin nasıl son anda o betonu oraya nasıl koydular ya? Yine aynı şeyler olacakmış gibi bir his var içimde ama şu an. Hadi bakalım hayırlısı. Aynı yerde demin ilk yarışta da kaybettiğim yarışta da aynı yerde aynı kazayı yaptım. Haydi bakalım. Onun yine kafalama girdik ya. Yine ya. Kurtulamıyorum ya.
Gelin buraya, gelin buraya. Üçü de ne güzel sıralanmış. Hop hop. Sen de gel. Sen de gel canım. Sağ olasın. Hadi kaybetmek yok bu yarışta hadi. Daha koskoca 3 tur var zaten önümüzde. Bak şimdi, bak şimdi. La bir yavaş gidin la. Araba mı güçsüz geliyor? Ben mi ben kullanamıyorum. <laughs> Ya zaten benim öyle bir iddiam yok da ben çok iyi kullanıyorum vesaire diye. Kullanamıyorum. Bakar mısınız neler yaptığıma? Alışacağız, alışacağız. Kimse anasının karnında öğrenmiyor yani böyle şeyleri. Haydi, haydi. Dön artık be, dön be. Şu yenileme tuşu ne güzelmiş ya. Kısa yoldan gitmeyeceğim bu sefer. Sizi takip edeceğim. Benim şunlarla mesafeyi açmam lazım ya. Supra, çekil bakayım aradan. Hadi tatlım. Hadi abilere yol ver. Abi nasıl önünden geçecektim, geçemedim. Nasıl rezil sürüyorum ya. Neyse neyse, yeneceğiz bu yarışı ya. Moral bozmak yok. Daha ikinci turdayız. Bir tur daha var. Şu turda biraz bir fark atsam. Dur bakayım. Haydi bakalım ya. Demin de böyle vurmuştuk ama oraya, değil mi? Ama bu sefer telefon da çalıyor. Her şey üst üste geliyor. Bir dakika. Geç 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 geç. Aa şurada şuna değil de bir sonraki. Aa şuraya vurmuştum tam ya. Haydi baby'si yakalayın. Haydi haydi. Bu tur full önde gidip arayı da açmak lazım şöyle düz yollarda. Ay, arada fren de kullanmak lazımmış.
Haydi. Alacağız alacağız bu sefer. Çok öyle hissediyorum. Hadi az kaldı. Şuraları sakin geçmek istiyorum. Ya neyse, çok öndeyim zaten de. İstediğim gibi açmışım arayı. Şuraya tam bir koyduk. Şu yarışı kazanamadık. Demin bu şekilde kazanacağımız yarışı demin kazanamadık ya.
Yo, it's Raj.
Eğer herhangi bir parçaya yeni bir arabaya ihtiyacınız olursa mağazalardan birine gidin.
If you need any parts or think you got enough for a new ride, head over to one of the shops.
Onları... Tamam.
I told him.
Attention all units. We have multiple 911 reports of a speeding vehicle.
Bu şekilde sürünce iyi sürüyorum.
Description matches a wanted racer.
Ya da bilmiyorum, psikolojik olarak kendimi o şekilde hazırlıyorum.
Suspect was last seen northbound through the Camden Interchange. Requesting units to start up.
Biz garaja şuradan gidiyorduk değil mi?
Get any more details?
We're having a hard time with the vehicle description at this time. All units stand by.
Oha, arabanın sol yanını nasıl çizmişiz?
I'm nearby that location. I'll take that call for you.
Sağ yanını da çizik. Polis gelme. Dursam ne yapıyordu? Durunca gidiyor muydu acaba? Geliyor mu? Gidiyor mu o da? Aha geliyor. Bu mu? Polis mi acaba bu? Bu polis değilmiş. Sivil bu. Bak şimdi hareket etsem. Anlat. Haydi bakalım şu polislerden hemen kurtulalım ya.
Code 6.
Şuradan bir yerden bir giriş vardı sola doğru. Çekil lan.
Code 3, code 3.
Gel gel. Bak sana sürprizim var. Hop. Şurada bekleyelim de bir kurtulalım şu polislerden.
Units on the pursuit. For your information, vehicle was last seen heading northbound through the Camden Interchange.
Haydi haydi dol.
I have a go to set up a containment.
Bu da ne kadar yavaş doluyor ya.
Switch call over to TAC 3.
Roger, dispatch, 2-4, en route, code 3.
Haydi haydi haydi.
Dispatch, C24. This guy's still around. He's laying low. We may want to shift the corner.
Ya hareket etsem kesin önüme çıkar diye bekliyorum. Hop ve doldu. Tamam, süper. Şu garaja bir gidelim.
Dispatch, I'm down. I'm down. I've got smoke.
Aa, buradan geçemiyoruz mu?
All units on the pursuit call. Supervisor requesting you go mobile.
Geçiyoruzdur ya.
Şu neredeydi garaj? Tenereye gelmişiz. Ha, şu olaydan konumları alacağız. Şuraya gideceğiz. Tamam buradan gitsem olmuyor mu? Olmuyor herhalde. Tamam döneceğim bir dakika Ok Beyciğim. Tamam dönüyorum işte, al, mutlu olacaksın mı şimdi? Tamam. Buradan da geçemedik. Bir tık geri gelelim. Bu yol kapalı ki zaten ya. Hadi geçeriz buradan. Vallahi aradan sıyıttırdık ha. Ulan çarpmayayım diye frene bastım ama kaydık, yine çarptık adamı. Navigasyon da ne güzel ya, hiç ters yönmüş, parkmış, bahçeymiş dinlemiyor. Parçalar diyor. 3200 paramız varmış. Hiçbir şey alamıyoruz ki. Araba almaya nereden gidiyorduk ya? Şu yan tarafta mıydı hemen? Şu burası kendi garajımızdı da. Buradan alabiliyor muyduk? Araba seçimi. Bir tane arabamız. Arabayı nereden alıyorduk ya? Neyse bir dahaki videoda alırız. Arabamızda neden çıktık? Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda arabamızı yenileriz. Bakarız araba alabiliyor muyuz alamıyor muyuz diye. Taza biraz daha yaklaşırız. Ya polisler falan bu videoyu çok uzattı. Daha fazla da uzatmak istemiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Her ne kadar arabayı kötü de sürmüş olsam bence iyiydi, güzeldi. Sonuçta ben yaptım. <laughs> Kötü mü diyeyim yani kendi malıma? Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen kısmından videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşene kadar demeden önce... Yo söyledim, her şeyi söyledim.
O zaman görüşene kadar kendinize iyi bakın. Aa, garaj buradaymış. Konuşurken garaja geldik. Neyse, bir dahaki videoda gireriz artık garaja. Şurada bekleyelim şu şekilde. O halde günaydın, iyi günler ve iyi geceler. Görüşmek üzere.